Ünlü sanatçı Orhan Gencebay oğlu Gökhan Gencebay'a düğün hediyesi olarak evini vermişti. Ancak Gökhan Gencebay babası Orhan Gencebay'ın verdiği evi boşaltmayan kiracı şirketle mahkemelik oldu. Orhan Gencebay'ın oğlu Gökhan Gencebay 2023 yılında babasından bir düğün hediyesi almıştı. Orhan Gencebay Sarıyer'de bulunan villasını oğluna düğün hediyesi olarak hediye etmişti. Konut 2018 yılından beri bir işletmecilik şirketi tarafından kiralanmıştı. Sabahta yer alan habere göre Gökhan Gencebay, Beşiktaş'ta kirada oturduğu başka evi olmadığı gerekçesiyle villanın şirket tarafından tahliye edilmesini istedi ve ihtarname gönderdi. Talebi şirket tarafından karşılık bulamayınca da işletmeye dava açtı. İstanbul Sulh Hukuk Mahkemesi'nin sunduğu dilekçesinde 2016'dan beri Beşiktaş'ta bulunan stüdyo ev olarak tabir edilen güncel kira olarak 30 bin liraya oturduğunu, evlendiği için bir odalı evin ihtiyacı karşıladığını, kiracı şirkete ihtarname gönderilerek artık kendisinin oturacağını belirtti. Kira sözleşmesini yenilemeyeceğini, 6 ay içinde evin tahliye edilmesi aksi takdirde sözleşmenin fesih olup dava açacağını belirtti. Mahkeme konut ihtiyacına dayanan tahliye davalarında ihtiyaçların kirada oturmasının ihtiyacın varlığının başlıca kanıtı olduğunu aktardı. Davacı Gencebay'ın konut ihtiyacının gerçek ve samimi olduğu dava açılması için yeterli delilin oluştuğu ifade edildi. Mahkeme Gökhan Gencebay'ı haklı bularak villanın şirket tarafından tahliye edilmesini karar verdi. Ünlü sanatçı Orhan Gencebay mahkemeye sunduğu dilekçede Sarıyer'de daha önce de iki tane villa aldığını ve bu yerleri kiraya verdiğini, sonrasında oğlu Gökhan ve torunu Efe'ye evleri hediye ettiğini, ailesinin mutluluğunun her şeyden önce geldiğini ancak oğlunun eve geçemediği için çok üzgün olduğunu ifade etti. Yanlışı düzeltilip oğlu Gökhan'ın eve taşınmasını, onun mutlu bir şekilde kira derdi olmadan huzur içinde yaşamasını istediğini kaydetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.